Merhabalar, Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere anne keki tarifini paylaşacağım. İlk önce kabımızın içerisine 3 adet yumurtamızı alalım. 1 su bardağı şekeri ilave edip ikisini beraber şekerimiz eriyene kadar karıştıralım. İçerisine 1 su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ ilave edelim. Şöyle karıştıralım hepsini tekrardan bir. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, 1 çay kaşığı karbonat ilave edip şöyle bir tekrar karıştıralım. Hepsini güzelce karıştırdıktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı sirke ilave edelim ve unumuzu yavaş yavaş ilave edip hepsini karıştıralım. Unumuzu kontrollü bir şekilde dökelim. Arkadaşlar, yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre un miktarı değişebilir. Buna lütfen dikkat edin. Kek hamurumuzu güzel bir şekilde çırptık. Pürüzsüz kıvam alana kadar. Kıvamı bu şekilde gördüğünüz gibi bayağı bir akışkan bir kıvam. İçerisine bir avuç kadar ceviz ilave edip tekrar şöyle bir karıştıralım. Kalıbımızın içerisine birazcık sıvı yağ döküp her tarafını yağlayalım. Kek hamurumuzu kalıbımıza dökelim.
Kekimizin üzerine susam serpelim. 180 derecede pişirelim. Arkadaşlar kekimiz pişti, soğudu. Bir spatula yardımıyla kekimizin kenarlarını oynatarak kolay çıkmasını sağlayalım. Şöyle servis tabağımıza alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel kızarmış. Şöyle servis tabağımıza alalım. Arkadaşlar kekimizi dilimleyelim. Anne kekimiz gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor arkadaşlar. Şöyle ben size göstereyim, bakın sünger gibi bir kek oldu. Çay saatlerinizin yanına 5 dakikada yapabileceğiniz bir kek tarifi. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Afiyet olsun. Hoşça kalın.